Sen şu an sinirlisin ama.
Bana bak. Bak yok yok.
Abi sen şu an sinirlisin ama.
Ya o adam haksızdır, bir dakika konuşuyor ya.
Ama tam sakin konuşalım abi.
Sen zaten ne deseydin ki baba.
Çok güzel bu arada gerçekten. Birini bekliyorum ve ben beklediğim kişiyi tanımıyorum. Ve onun evinde kalacağım. Bize şiir yazan yok ama Kelle Paşa'ya şiir yazılıyor. Bunların pek dikkatini çekmek istemem. O yüzden kamerayı şimdi kapatacağım. Şakası söylüyorum, vücudum böyle iflas etti gibi bir şey oldu. Sen büyüyünce polis arabası mı olacaksın sen? Ama şeyi güzel abi, sisteme sistem olması ya. Evet, Mardin'den günaydınlar. Bu benim ilk YouTube vlog deneyimim olacak. Umarım güzel bir şey olur. Şu anda Dağkapı'dayım. Burası çarşı olarak nitelendirebiliriz. Etrafı da göstereyim size. Çok güzel ya burası. Yani Diyarbakır'ın, ya geliyorsanız buraya geleceksiniz ki zaten gelirsiniz. İşte Ulu Cami'dir, kiliselerdir vesaire hep bu cadde üzerinden şekilleniyor. Ben de arkada bir yerde hemen ciğerimi yedim. O kısımları kayıt almamışım. Şimdi de öyle bir dolaşacağım. Asıl amaç Mardin'e gitmek. İşte otostopla geziyorum zaten. Ama buraya gelmişken bir ciğer yiyeyim dedim. Ciğer yemeden olmaz çünkü. Artık bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, az önce ciğercide biber vardı, közlenmiş biber. Ben acı biber normalde yemem. Neyse, önce çok ufak bir parça kopardım. Önce dilimle bakın, tadına da bakmadım. Dilimi sürttüm, baktım acı var mı, yok. Sonra yedim o küçük parçayı. Baktım acı değil. Yani ne olabilir ki, acı da değil. Yiyeyim dedim biberi. Neyse, sonra bir parça daha kopardım yiyeyim diye. Kopardım arkadaşlar. Yedim onu, yemez olaydım. Hayatımda daha önce hiç bu kadar acı bir biber yememiştim. Tadına bakmama rağmen demek ki acı kısmı arkadaymış. Yani merkezi kısımdaymış. Ya benim şakası söylüyorum, vücudum böyle iflas etti gibi bir şey oldu. Başımın arkasına ağrı girdi. Böyle daraldım, nefes alamıyorum gibi bir şey oldu. Direkt oradan söyledim, dedim bir ayran hemen acilen. Ayrana tek attım. Sonra yetmedi, yarım litre su tek attım. Daha yeni yeni kendime geliyorum. Böyle incirler satıyorlar. Çok da güzel gözüküyor bunlar. Burada da amcamız misket, limon ve erik satıyor.
Abi süper.
Burada da böyle eşyalar var. Çok güzel satıyorlar.
Abi içeriği de çek.
Çekeyim mi abi?
Çek çek.
Çekeyim çekmeyeyim abi, karar verin.
Çek çek, içeriği de çek.
Çek abi. Selamünaleyküm.
Eyvallah abi. Efendim? Vallahi ben fenomen olayım, senin dedeyim. <laughs> Daha olmadım ben. <laughs> Yok.
Kaç takipçin var abi?
2000.
İnşallah daha güzel yerlere gel.
İnşallah, Allah razı olsun. Bu karamel aromalı mı yoksa kendi tadı mı öyle?
Ceviz, badem.
Değil mi? Çok güzelmiş. Hadi kolay gelsin. Şimdi dört ayaklı minareye geldim. Bakalım neymiş olayı. Minare Diyarbakır'ın en önemli anıtsal yapılarından biridir. Milattan sonra herhalde 1500 yılında Akkoyunlu hükümdarı Kasım Bey tarafından inşa edilmiş. Yekpare taş sütun üzerinde dört köşeli olarak inşa edilmiş. Tamam, güzel, her şey hoş da cami nerede? Hani bizde caminin yanına yapılıyor. Burada direkt minare yapmışlar. Tabi restorasyondan geçmiş. Ya altından geçince bir şeyler oluyormuş ki adam. Millet altından geçiyor şu an. Etraftan etraftan dönüyorlar. Ne oluyormuş altından geçince? Ne oluyormuş altından geçince? Herkes altından geçiyor. Çen büyüyünce polis arabası mı olacaksın Çen? Sen düşmanları mı yakalayacaksın Çen? Ya şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Ben evlat olsa severim ya. Ya şuna bir bakın ya, çok tatlı ya. Ya sen turizm polisi mi olacaksın sen? He bak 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 bak. Büyümüş de turizm polisi olacakmışmış. <laughs> Aşırı tatlı bir araba. Abi samimi bir soru sorabilir miyim?
Buyur.
Ben de şimdi alışkanlık, her yere girerken selamünaleyküm diyorum. Deseydim size. Yanlış anlar mıydınız?
Yok.
Tam böyle ağzıma geldi, sonra hatırladım, dedim kiliseye giriyorum.
Yok canım, ne olacak? Allah'ın selamı ya. Ne olacak hadi.
<laughs> Vallahi alışmışım dedim, şimdi yanlış anlaşılabilir mi?
Ya hiç sıkıntı yok.
Sonuçta saygı duymak lazım hani.
Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah. Yani sıfır art niyet. Öyle istemsizce de olsa bir selamünaleyküm diyesi geliyor insanın. Bir kiliseye geldim, 20 lira giriş ücreti vardı. Çok güzel bu arada gerçekten. Ben buraya en son geldiğimde pazar günüydü. Aa, yine de denk gelmiştim. Evet, güzel gerçekten. Bayağı da tarihi bir yerdir muhtemelen. Pek araştırmadım, direkt girdim. Gerçekten güzel bir şey var yani.
1869'da Diyarbakır nasıl bir yerdi merak ediyor musunuz demiş. Kısaca şöyle göstereyim. Nüfusu 21.372 erkek ve kadının olduğu tespit edilmiş. Şu anda ise milyonların yaşadığı bir şehir. En son kaç milyondu? 5 milyon küsürdü yanlış değilsem. Şehirlerde 4. madde. Ne demeye çalışıyor ben anlamadım ya.
Bu yazdığı emir.
He, 6 gün şey yapacaksın diyor.
Abi tamam, bizim Müslümanlık da aynı öyle vardır. Bizimki cumadır, onlar pazardır. Mesela hafta onlar bahsediyor.
He, ondan bahsediyor değil mi? He.
Mesela 7. gün biz çalışırız. Bizimki haftada mesela cumadır, onlar da pazardır.
Hı. Anladım abi. O ayinlerden, pazar günü ayinler oluyor, onlardan bahsediyor.
Tabi pazar günleri de ibadetleri
Burada oluyor değil mi o ayinler?
Yahudilerin de cumartesidir.
Hı?
Cumartesi değil mi?
Müslümanların cuma günü, Yahudilerin cumartesi,
Evet.
Evet, aynı öyledir.
Hristiyanların da pazar günü.
O kolay gelsin.
Sağ olasın.
Güzelmiş. Limonata almaya geldim. Şöyle indirdim abi. Tadı çok güzel. Bu çok merak ediyorum ya bu. İlk başta karpuzu hani çekirdeği üretim amaçlı satılıyor sandım ama kavrulmuş diyor. Demek ki yeniyor. Bir sormak istiyorum şunu. Kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim? Bu kavrulmuş karpuz dediğiniz bu üretim amaçlı değil herhalde değil mi?
Yani bu yeniyor.
Yeniyor herhalde değil mi?
Evet, yeniyor.
Bakabilir miyim tadına?
Bu biraz daha kuru oluyor. Bunun ıslak olanı var. O biraz daha yumuşak.
Şöyle bakayım. Bildiğimiz karpuz çekirdeği.
Yani <laughs> başka bir şey yok.
Normalde evlerde yeniyor ama burada ben ilk defa gördüm onun satıldığını.
Evet, evlerde de yeniyor.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben hiç beğenmedim bu arada ya karpuz çekirdeği. Yani bilmiyorum. Tam kavrulmuş, tuzlanmış falan da beğenemedim yani açıkçası. Adamlar kelle paçaya şiir yazmış. Şuna bakar mısınız? Yaptığı şöhret haklı, içinde hayat saklı, bu kelle paça alır aklı, hele olursa sarımsaklı. Bize şiir yazan yok ama kelle paçaya şiir yazılıyor. Yani ben pek adaletli bir dünya olduğunu düşünmüyorum. Kanka yine burada. Bak gösteriyorum size, hazır mısınız? Çünkü gerçekten çok tatlı böyle bak, turuncu muruncu böyle minicik minicik. Haksızsam söyleyin yani.
Abi biz burada işi adam öldük. Şimdi abi olmaz ki abi. Buraya yangın gelip giriyor araya, anladın mı?
Ne oluyor lan?
Sen bir dosyaya geldin yoksa burada yok.
Sen de hiç bizi takmıyorsun. Söyle ki babacığım ha ben çıkacağım şimdi.
Abi niye bu kadar yükseldi?
Bu bir şey söylemiyorsun. Sen de bir ses çıkmıyor. Biz sana diyor abi orası yasaktır. Sen hiç umursamıyorsan bizi işe bak.
Yok tamam diyor.
Bir söyle ki tamam deme. Hiç bak.
Sen tamam demiyorsun.
Ben bu kadar takip ettim, sen hiç kimseye tamam demedin, bir de uzatıyorsun abi bin araban git ya.
Ya abi tüm tışıkla var o.
Yasak değil.
Abi tamam abi ya. Tamam abi.
Yasak değil.
Ya sen cevap bile vermişsen sen ya.
Sen kendin diyorsun. Bak biz kavgacı değiliz ha.
Ya söyle ki sen niye bu kadar uzatsan?
Abi
Sen
Kavgacı değiliz.
tamam.
Biz yabancı
Abi sen bak şu an
desen ki bana bak.
taraftan konuşuyoruz.
Bak yok yok ya o adam haksızdır bir de konuşuyor ya.
sinirlisin ama. Abi sen şu an sinirlisin ama. Ama tam sakin konuşalım abi.
Sen zaten ne deseydin ki baba ben çıkayım. Şimdi ailemi gönderiyorum çıkıyorum. Desen biz sana ikinci kere söylemeyiz.
Sen diyorsun ki daha ben gitmemişim, daha buradayım.
Tamam gerek yok abi ya.
Onu söylemenin bir anlamı yoktur.
Tamam lütfen rica ediyorum.
Senin bir kere konuşma üslubun yanlıştır ya.
Tamam hadi sakin abi.
Yok
Diyorsun ki baş komiseri çağırın, bilmem kimi çağırın. Çağır kardeşim.
ben suçluyum.
Abi tamam abi. Özür diliyorum. Özür diliyorum.
Ceza gelse kim ödeyecek ben
Özür diliyorum. Ama sen böyle bizi onunla bununla tehdit etme.
Ya kardeşim sen bizi engelliyorsun, sen bizi baş komiserlerle tehdit ediyorsun.
Allah Allah. Ne olmuş buraya böyle?
Kralından yemeyiz ha.
Abi geliyor.
Sana açıkçasını söylerim.
<laughs> Nasılsın abi? Sağ olasın, baş tacısın.
Çağırabilirsen. Başkomiserle tehdit ediyor beni. Ulan o kimdir?
Ya bir şey olmaz abi ya, bir şey olmaz ya.
O kimdir lan?
Gerek yok abi sinirlenmeye ya. Sıcaktır zaten hava.
Hayır hayır.
Ne oldu abi?
Şimdi beni başkomiserle tehdit ediyor.
Yo sanki şey dedi yani, dedi gelse ben öderim mi dedi. Ben duymadım.
Hayır yok, öncesini görmedim.
He. Ona bir şey diyemem.
Bak orada park etti.
Aha.
Tamam çıkacağım, tamam abi. Eşini yolculadı.
Tamam.
Gitti eşi. Kardeş arabayı orada park etmedi. Bana söylemenizin bir anlamı yoktur. Nasıl yok? Diye ben buradayım diye.
He.
Ha tamam sen buradasın güzel de. Ama bak burada durmanın bir anlamı yok.
Evet.
Diye burada durma diye durabilirim diye yasak da değil diye. Tamam yasak değil ama sen burada durmanın bir anlamı yok.
He, tabela yok, mabela yok diyor.
Bak bu tabelayı buraya boşuna asmamışlar.
Doğru.
Diye bak ben başkomiseri çağırırım gelir diye. Hiçbir zaman diye burada bir şey yapmaz. Lan oğlum sen beni başkomiserle mi tehdit ediyorsun?
Ya yok abi. Kural herkese kuraldır yani. Yo ben kendimi çekiyorum abi. Neyse abi hadi selametle serseri serçava.
Hadi başım üstüne abi.
Herkes gergin ya. Herkes gergin. Devam edelim. Ben Diyarbakır'a geçeceğim. Pardon, Diyarbakır'dayım zaten. Mardin'e geçeceğim. Otostopla geçeceğim yine. İşte otostop çekebileceğim bir yere gitmeye çalışıyorum. Ondan dolayı da oraya da minibüsle gideceğim. Hava çok sıcak. Hadi bakalım nasıl olacak. Yapabilecek miyim? Gerçekten ben de bilmiyorum. Evet, burada da bir ayakkabı boya caddesi gibi.
Biri yere ekmek bırakmıştı. Yani ekmek atmışlar. Adam geldi, 3 kere öptü, alnına koydu. Sonra da kenara müsait bir yere indirdi. Helal olsun ya vallahi. Dolmuşlar buradan geçiyor olarak gözüküyor haritadan baktığım zaman. Umarım geçiyordur. Bakalım. Abi ben Mardin yoluna doğru gideceğim de gidiyor musun? Gidiyor mu? Selamünaleyküm. İkinci otostop noktam şu anda Mardin yolunun üzerindeyim. Buradan dümdüz gittiğiniz zaman yani Mardin'e ulaşıyorsunuz. Bakalım duran olacak mı? Biraz sıkıntılı bir yer. Ama umarım duran olur. Aracımdan indim. Şu anda hiçliğin ortasındayım. Ve burada çok tarihi bir köprü var ve altında insanlar yaşıyor. Bunların pek dikkatini çekmek istemem. O yüzden kamerayı şimdi kapatacağım. Görüşmek üzere. Evet, otostopumu çekmeye devam ediyorum. Kendime gölge bir yer buldum. Umarım duran olur. Arkadaşlar şu an indim. Mardin'deyim. Mardin'den herkese selamlar. Şimdi minibüse binmem gerekiyor galiba şehir merkezine gidebilmek için. Çünkü burada yani bayağı uzağım şehir merkezine. 4-5 kilometre var, haritadan baktım. Güzel ve rahat bir yolculuk geçiyor. Otostop olarak da gayet iyi. Bir şu dolmuşa soralım bakalım. Burada durmuyor herhalde. Durmuyormuş. Öğrenmiş olduk. Daha gelmiş, şimdi burada amca bekliyor. Ona bir sorayım. Abi selamünaleyküm. Eski Mardin'e hangileri gider?
Eski Mardin'e şimdi birazdan, vallahi ben de buranın yabancısıyım da bir soralım. Siz acaba Eski Mardin'e? Tamam, evet.
Aynen bu gidiyormuş. Şöyle sarı araçlar.
Bu özel arabadır, belediye değil.
He. Ama şeyi güzel abi, sisteme sistem olması ya.
Varsa banka kartını okur.
Okutabiliyor mu? 25 mi çekiyor?
Temassız yok, o kadar gezmez, daha az
Daha az mı kesiyor?
Temassız varsa 19 lira kesiyor sende.
Temassız okur.
Yo normalde fazla kesiyor, ondan sordum.
Yazıyor orada ne kestiğini.
1 lira fazla. Ha bak
Tamam.
He, daha az kesti valla.
18.
Öyle.
Ben şakasına söylüyor sandım. İstanbul'da iki katıdır kredi kartı. Atıyorum 25 ya 50 çekiyor kredi kartı basarsan.
O ayrı. Oraya karışamıyoruz.
<laughs>
<laughs> Burası küçük.
Orası memleketin dışında.
Abi sen parti kur, bize oy verelim sana.
İstanbullu musun?
Yok, Adıyamanlıyım abi. Sen de başım gözüm üstüne abi. Kesin çoğunu duydunuz zaten.
Ziraat Bankası'nın
Şeyi komik yani, şuradan kart basabiliyorsun. Ve kartın sivil fiyatına göre daha ucuz olması şaşırttı beni. Çünkü gerçekten İstanbul'da da kredi kartı siville aynı, yani ucuz olmasını geç daha fazla çekiyor. O yüzden şaşırdım. Evet, bir 5 dakikalık minibüs yolculuğu sonunda eski Mardin'e geldim. Girişinde indim. Yürüye yürüye gideceğim. Kolay gelsin. Bunlar tadımlık mı? Teşekkür ederim.
Süryani çöreğiymiş. Tadı çok güzel. Etrafta böyle. Bir camiye geldim burada. Şeyh Çubuk Camii'ymiş. Arkamızda da müthiş manzaramız zaten. Burada bir öğle namazını kılacağım. Aynı zamanda camiyi de görmek istiyorum. Şu manzara bak. Ya Mardin'e sırf bunun için tekrar gelmiş olabilirim. 10 yıl önce şu manzara beni o kadar çok etkilemişti ki. Bir şekerlemeci dükkanına girdim. Şöyle şu gördükleriniz ceviz, dışı da çikolata kaplamalı bitter. Şunlarsa tiramisu'muş adı. Tiramisu aromalı. Badem herhalde. Onlardan böyle tadımlık aldım. Tatlarına baktım, güzeldi. 100 liralık aldım. Öyle tadımlık yani zaten. Tatları orijinal, hoşuma gitti. Ondan dolayı. Kasimiye Medresesi'nin üst katındayım. Manzara bu şekilde. Giriş ücreti olarak 50 lira verdim. Sadece gelin ve damat çiftlerine indirim var. Onlar da çift olarak gelirlerse 50 lira ödeyebiliyorlarmış. Aklınızda bulunsun. Medresenin en üst katındayım. Müthiş bir manzara var. Müthiş. Evet, şu anda bir kafeye geldim. Kahve içmek için. Dibek kahvesi söyledim. Manzaramız da bu şekilde. Ama sıcak. Bu neymiş? Çakıl taşı. Çok da gerekli değil. Ama koymuşlar yani, koymamaları da iyidir. Çok sıcak. Yani normal. Kahvemi içtiğim yerin manzarası bu şekilde. Gösteriyorum hemen size. Güzel, çok güzel. Mardin gerçekten çok güzel bir yer. Evet, şu anda altında eski Mardin manzarası. Bir kafede oturuyorum. Müthiş bir manzarası var. Ya gerçekten saatlerce oturmalık bir yer ya. Çok güzel, çok beğendim. Arkadaşlar Mardin Yenişehir merkezdeyim. Arkamda bir gece dönercisi var ve tıklım tıklım. Boş masa yok yani neredeyse. Şimdi şöyle bir durum var. Birini bekliyorum ve ben beklediğim kişiyi tanımıyorum. Ve onun evinde kalacağım. Allah'tan bir sıkıntı olmazsa. O da şöyle.
Couchsurfing diye bir uygulama var. Uygulamanın ana amacı şu. Gezgin insanların gezgin insanlarla tanışma, buluşma ve evlerinde ağırlama konseptli bir yer. Bir uygulama. Yani burada uygulamayı kullanan da gezgin oluyor. İki taraflı. Yani ben şu an adamın evinde kalacağım ama adam da bir gezgin. Daha önce yurt dışına çıkmış vesaire. Ya da gezgin ruhlu insanlar oluyor. İlla ki belki yurt dışına çıkmamış insanlar olabilir ama zaten bu global bir uygulama. Tanıştık ettik. Ben mesaj attım Diyarbakır'a geliyorum diye. Hani tanışabiliriz, görüşebiliriz. Kalabilirim eğer müsaitliğiniz varsa diye. Olur dedi, kabul etti. Şu an onu bekliyorum. Bir 5 dakika sonra gelecek. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yani sıkıntı çıkacağını sanmıyorum açıkçası. Çünkü tamam abi. Ha. Ben siyah çanta var abi zaten. Çantadan görürsün beni. Total Engineers'ın oradayım hemen. Total Engineers'ın içindeyim. Tamam. Aha, içi kısmındayım. Tamam, hadi görüşürüz abi. Evet, şimdi geliyor. Gelecek bakalım nasıl olacak. Heyecan var mı? Ufaktan bir var. Yalan olmasın. Ama hevesli olduğum bir şey yapıyor olmanın da verdiği bir heyecan var. Yani korku vesaire gibi değil de. Bakalım. Selamünaleyküm abi. Çok şükür abi, sen nasılsın? Video alabilir miyim abi?
Al.
Vlog çekiyorum da. Nasılsın abi, hoş bulduk.
Allah razı olsun. Nasılsın? İyisin?
Çok şükür abi, elhamdülillah. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Abi çay almaya gitti. Yani tahmin ettiğim gibi çok samimi, çok iyi bir insan. <laughs> Diyor ki bana aç mısın diyor. Yok abi vallahi aç değilim diyorum. Bak diyor günahı senin boynuna. Kızıyor bana. Diyor bana hani ciddi söylemiyorsan diyor kızarım diyor. Dedim yok abi ben aç değilim. Dedim sen aç mısın? Dedi yok ben de aç değilim. Dedim o zaman sıkıntı yok. Çok yani gezmenin, seyahat etmenin en sevdiğim yanlarından birisi de bu. Bura giriş kısmı oluyor değil mi abi şu kısım?
Ha, şuradan giriş.
Yo yo, şehrin giriş. Artık şehrin ana merkezinden çıktık bence.
Diyarbakır'dan böyle Mardin'e girişti burası.
Hı hı. Sakin ama abi ya. Şunlar herhalde zaten aktif değil şu evler. Daha.
Hepsileri aktif.
Işık yok hiçbirinde.
Hepsileri aktiftir. Der, tamam şey değil. Burada inşaatlar yeni yapılmış. Yoksa diğer şey o tarafta evet.
He, şunlar yeni inşaattır değil mi?
Bu arka tarafında hepsi vefa evleri çok güzel aktif. Burası da çoğu aktif zaten.
He abi daha iyi. Şöyle ana kalsın abi.